Doktor, tamam sıkıntılı bir insanım ama sıkıntım en çok kendime benim. Gelme üstüme. Gelme doktor, kefen giymeye bahane arıyor şu aralar bedenim. Mezarlıktan farkım yok. İçimde ölen ölene bir bilsen kaç sela okundu şu yüreğimde. Bak doktor, bu hayatta en çok zevk veren şeyler ya kanun dışıdır ya ahlak dışı. Ben çok kaliteli günahlara imza attım. Anlayacağın, anlayacağın cehennemde locadayım. Gelinlikle kefen aynı renktir doktor. Seçtiğin insan bir ömür sana ya cenneti yaşatır ya cehennemi. Doktor, yaşam artık çığırından çıktı. Polyannalar bile intihar ediyor. Ben hala neden yaşıyordum? Doktor, çocukluğuma in ve beni orada bırak. Büyüdükçe, büyüdükçe daha çok acıtıyor bu nalet hayat. Doktor, ben her gece içtim, her gece ağladım, ağlamaklar yetmedi. Bağırdım, çağırdım, kendimi kestim, hiçbir şey düzelmedi. Bak doktor, insanın en büyük hatası sevmek değildir. Sevilmeye layık olmayan birinden sevilmeyi beklemektir. Unutur gibi olursun, yaşadığını sanırsın. Bir şarkı dinlersin, yaşayamadıkların gelir aklına. Ölürsün doktor, ölürsün. Doktor, ben her sabah ona uyandım. O başkalarıyla uyurken. Benim ağlamaktan her gece gözlerim şişti. Soranlara uykusuzluk sandır dedim. Sırf onu bana kötülemesinler diye. Doktor, beni hep, beni hep en sevdiklerim kırdı. Niye böyle yaptınız diyemedim. Sustum, içime attım. Dedim ya doktor, onlar, onlar benim hep en sevdiklerimdi. Şimdi ne sen tut elimden, ne ben kendim kalkayım ayağa. Bırak doktor, dokunma bana. Dokunma, çünkü ben artık yoruldum doktor, yoruldum.